Yayınımıza hoş geldiniz. Uzun süredir YouTube yayını yapmıyordum. Çünkü 720p çekmemize olanak sağlıyor YouTube. Ondan dolayı biraz problem oluyor. Tekrar bir kontrol edeyim yayın ayarlarını. Evet, maksimum 720p vermiş. Neyse, sağlık olsun. Umarım görebiliyorsunuzdur. Yani anlayabiliyorsunuzdur. Öyle söyleyeyim. Yine ufak bir yayın yapacağız. Sorularınıza yardımcı olmaya çalışacağım. Çok fazla mesaj alıyorum bu sıra. O yüzden yani hepsine herkese dönemiyorum maalesef. Yani elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum ama yine de her arkadaşımıza yetişemiyoruz. Şimdi Telegram'dan yayınımızı paylaştık. Öncelikle herkese hayırlı kandiller. Bugün Berat Kandili. Herkesin kandili mübarek olsun. Tüm arkadaşlarımızın. Normalde bu akşam yayın açmayacaktım. Kandil olduğu için, fakat yine de ufak bir yayın yapmak istedim. 720p görüntü biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden kusura bakmayın, yani bu benimle alakalı bir durum değil. YouTube kendi uygulaması üzerinden bu kadar veriyor yani. Yani yapacak bir şey yok yani bu konuda. Gibi. Şimdi arkadaşlar indikatörün deneme linki hala mevcut. Buradan hani yapamayan arkadaşlar oluyormuş. İşte şu anda da bir arkadaşımız yazıyor mesela şifre gelmedi diye. Açtık. İndikatörü tıkladığınız zaman zaten direkt favori bölümünden tıkladığınızda bakın hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şifre bölümü direkt açılıyor. Burada zaten şifrenizi yazıp indikatörü rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Yani buraya şifrenizi yazdığınızda benimle aynı ekrandaki indikatör sizlere de açılmış oluyor. Bu indikatör. İndikatörle ilgili çok ciddi güzel geri dönüşler var. Çok teşekkür ediyorum öncelikle. İndikatör zaten amacı tamamen dip ve tepelerden bizlere scalping açısından güzel orantılar, kazançlar sağlamasıydı ve gerçekten de o şekilde tamamen amacına uygun bir şekilde çalışıyor. Bununla ilgili de zaten sizlere ayrıyeten label kondisyon gibi. Ondan dolayı da hani bütün opsiyonları, olanakları yine sizlere sağlıyorum. Yani indikatör üzerinde hani eksik hiçbir durum yok. Ondan dolayı da dediğim gibi tabii kademe bir saatlikte değil de atıyorum 5 dakikalık 1 dakikalık grafiklerde kullanırsa çok daha rahat edeceklerini düşünüyorum. Şöyle farklı bir coin'e denk gelelim.
İndikatör arkadaşlar dediğim gibi bu bir uyumsuzluk alan indikatör. Yani uyumsuzluk alan indikatör ne demek? Görmüş olduğunuz gibi bakın dipleri ve tepe noktalarını çok ciddi şekilde iyi bir izlenimle bizlere buluyor. Bu bir aşikar, yani bu bir gerçek. Onun dışında tamamen yükselen grafikte veyahut düşen grafikte bazen bizlere ters işlemler de açtırabiliyor. Bu çok ama çok normal. Örnek veriyorum, mesela burada bir hatalı işlemi var. Burada bir işlem açtırmış, normalde düşüyor. Bu tarz durumlarda stop oluyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok çünkü. Yani %100 tamamen amacımıza göre çalışan bir indikatör zaten mümkün değil. Yani ben bu işin içerisinde yani neredeyse hani 4. yılım doldu dolacak yani, ama dediğim gibi her yaptığım indikatörde ve her kullandığım farklı indikatörlerde de bu tarz uyumsuzluk durumları var. ATR bileşenli bir indikatör kullandığınız zaman trendde güzel sonuç verir, yatayda perişan eder. Bizim için önemli olan şey yatayda bizlere güzel sonuçlar vermesi oluyor arkadaşlar. Bu indikatörleri de görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bizlere scalp adı altında ciddi derecede başarılı işlemler sunuyor. Bu arada sizlerin sorusu varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Dediğim gibi ayrıyeten ben internet sitesinden ve Telegram'dan çok ciddi mesajlar alıyorum. Hepsini yani gün içinde hiçbir şekilde hiçbir işle uğraşmayıp herkese cevap vermem gerekiyor. Hani dönemiyorum. Mesaj atamıyorum. Yayınlarda da işte yayında çok fazla açamıyorum. Videonun nedir onun ismi? Videodan gören herkes tıklayıp mesaj atıyor doğru olarak. Ondan dolayı da maalesef herkese dönüş sağlayamıyorum. Bu indikatörün kullanım şifresi de videonun ilk videonun bu indikatörün videosunun içerisinde sizlere söylüyorum. Rolling Demo şifremiz küçük harflerle. Oradan da yine videodan geçip bakabilirsiniz. 1 dakika, 5 dakika, 15 dakika, 1 saat vesaire fark etmeksizin zaten kullanabiliyorsunuz. Dakikanın grafiği büyüdükçe arkadaşlar kar oranımız çok daha yükseliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi ya şöyle tamamen tepe taslak bir ölçüm yapıyorum. İşte %2'lik <laughs> dik yükselişler, işte %3'lük dik yükselişler, işte 15 dakikadan 1 saate çekerseniz örnek veriyorum çok daha ciddi karlar alabilirsiniz. Misal burada bir yükseliş var. Örnek veriyorum buradan tabii ki stop seviyenize bağlı. %9, %7, %6, %5 neyse artık. Burada da bir short işlemi var. Bakın burada da bir short işlemi var. İki tane short vermiş aynı anda. Grafik yükseldikçe sinyal doğruluğu da tabii ki de normal olarak artıyor. Zaten artması da beklenen bir ihtimal. O yüzden benim tavsiyem her zaman şu: yüksek dakikalık grafiklerde günde birkaç işlem yakalasanız bile size kafi. Çünkü bilindik coinlerde ben indikatörleri tanıtırken saçma sapan coinleri açıyorum. Yani bilerek bunları açıyorum çünkü hani indikatör tüm coinlerde sonuçta başarılı bir performans göstermesi için tasarlanıyor. Ve hani sadece işte şu coin'de şu coin'de çalışsın durumu hani bir süre sonra çok baymaya başlıyor. O yüzden Dediğim gibi mutlaka buna dikkat etmek gerekiyor. Major sağlam coinlerde gayet başarılı dedim. Teşekkürler. Evet ya, kesinlikle arkadaşlar major coinlerde ya açıkçası ben major minor ayırmıyorum ama yine major coinlerde daha çok başarılı olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Bu çok doğru. Bu arada karşıya kalıp bayağıdır yayınlara katılmıyordun diyeceğim ama ben bayağıdır yayın açmıyordum. <laughs> Ondan dolayı dediğim gibi bayağı uzun zaman oldu görmeyeli senede. Herhalde en son geçen sene ya da bu seneki açmış olduğum yayınlarda belki katıldıysan konuşmuşuzdur. İnan hiç hatırlamıyorum. Çünkü bayağı zaman oldu dediğim gibi. Ondan dolayı yani eskilerden birkaç kişi görmek gerçekten güzel oluyor yayınlarda, en azından benim için. Ayrıyeten zaten bir de kademe durumu var arkadaşlar. Kademede gerçekten kendinizi çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Ben buradaki değer geçmişteki 5 dakikalık grafikteki tüm işlemlerinde başarılı bir şekilde çıkmış. Fakat kademe olayında bekleme durumunuz oluyor. Bakın buradaki artı işaretleri bizim ortalamamızın şu anda nerede olduğunu gösteriyor. Bu bizim için çok önemli. Yani burada alım yaptık, ortalamamız burada. Burada alım yaptık, ortalamamız burada. Örnek veriyorum %1 kar mesela şu anda 0.2 kar ayarlı. Şu mavinin 0.2'sine çıkınca zaten karını alıyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi karımızı almış bulunuyoruz arkadaşlar. Onun dışında da kademeli olayı da bu şekilde. Bunu niye kullanabilirsiniz onu söyleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi bu indikatör bir uyumsuzluk yan indikatör olduğu için mesela örnek veriyorum bu düşüş var fakat bizlere long işlem açtırmış. Bu tarz durumlarda kademe sayesinde işlemlerinizi ciddi derecede tolere edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan dolayı bunu kullanmanızı öneririm. Bu indikatörün en mantıklı ve en önemli özelliği de şu. Aynen sen askerden geldikten sonra ben de yurt dışına gidip geldim ondandır. Vallahi ya. Bu arada hoş geldin sen de. Evet, ben askere gitmeden önce ciddi yayınlar vesaire yapıyorduk. Askerden geldim şimdi biraz tabii eskisi gibi değiliz. Ama inşallah gönül ister ki çok daha güzel, keyifli yayınlar, keyifli zamanlar geçirelim inşallah olursa. İndikatördeki arkadaşlar en büyük özellik şu. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam işte bize long kaldırmış ama olay şu zaten. Sizler işleme girerken stopunuzu zaten düşük tutuyorsunuz. Niye? İndikatörün amacı dip ve tepe. Bakın adam gelmiş burada sistem ta tepeden sizlere sat sinyali vermiş. Burada gelmiş ta tepeden sat sinyali vermiş. Yani siz bunu nedir onun ismi sanız ciddi derecede bu işlemlerden karlı çıkarsınız arkadaşlar. Yok. Yalan söyler arkadaşlar. Hani herkes indikatör tanıtıyor. Çok fazla ücretli indikatör tanıtan var. Çok başarılı indikatör böyle işte başta girişe mutlaka hepimiz yazıyoruz. İşte şöyle indikatör, böyle indikatör. Niye? Bu indikatör anlamı işte 998 başarı. Böyle bir şey yok. Geçen yine cash kontrol reklamlarına denk geldim. Yani az kalsın Kafayı sıyıracaktım yani. Hani bu işlerden hiç anlamayan adamlar belki hani mutlaka bunlardan etkilenen vardır da ya artık gerçekten şunların furyası da bir bitmedi gitti ama hala insanlar tabii ki de kimseyi de kınayamıyorsun yani, mutlaka inananlar vesaire oluyor işte. Yok bilmem ne ofisimiz, Antalya ofisimiz, Cartürt ofisimiz. İşte hocam demin de bugün de biri yorum yazmış. İşte hocam adamlar nedir onun ismi? Madem işte işe yaramıyor indikatörler, neden bu kadar kişi alıyor, neden satılıyor falan. Ya arkadaşlar yani telefon dolandırıcılarını da her gün içeri alıyorlar ama yani her gün bir yenisi ekleniyor. Bu da aynı hesap. Dediğim gibi bununla ilgili de dünya kadar video çektim. İşe yaramaz bir indikatör fakat yine de insanları bilinçlendirmeye en azından elimden geldiğince kendi konularımızla ilgili bilinçlendirme yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince tabii ki bu konuda da herkesin ne kadar kişi uyarabilirsek o kadar iyi. Zaten bizim diğer kendi indikatörlerimiz de var. Eski indikatörlerden daha önce paylaştığım ve şu anda paylaşmayı durdurduğum birkaç indikatör kombinasyonu var. İşte mesela bu ücretsiz kütüphanedeki indikatörlerin birleşiminden yaptığımız indikatörler, bunları sizlerle ücretsiz zaten paylaştık. İşte bunları bilmeyen, kullanmayan arkadaşlar var. İşte ben bunları sizlere açık kaynak kodlarıyla beraber veriyorum çoğu zaman. Çünkü hani bir şey olur, indikatör işte şey yapılır, indikatörün adını veriyorum buraya. Daha sonra indikatör işte siliniyor vesaire bir şey oluyor. Adam bulamıyor indikatörü. O yüzden hani bu tarz durumlarla karşı karşıya kalmamak için ben sizlere genelde indikatörlerin kaynak kodlarını, hani ücretsiz paylaşımlarının kaynak kodunu açık paylaşmaya çalışıyorum ki işte yarın öbür gün indikatör silinirse verdiğim adamın isminden daha sonra oradan direkt bizim indikatörlerimiz, benim paylaştığım indikatörleri zaten silinmiyor, silmiyorum yani. O konuda da bir problem yok. Ondan dolayı da hani elimden geldiğince destekli olmaya çalışıyorum. Bunun zaten bu indikatörün satışını çok hızlı bir şekilde açıldı. Normalde ben pazartesi günü açacaktım. Bugün de kısmetime bir arkadaşım kötü bir olay yaşadı. Onunla ilgilendim. Uğraşamadım. Yani alelacele bir daha linki falan yeni oluşturdum. Hani insanlara bile geri dönemedim. Sağ olsunlar. Ya ben zaten yaptığım indikatörlerin çoğunu ücretsiz denemeniz için sizlere paylaşıyorum. Yani şu anda dediğim gibi bu indikatörün de ücretsiz denemesi var. Sadece sanırsam eğer 6'sına kadar limitlemiştim ben onu. İndikatörü tekrar bir kontrol edelim. Şöyle bir şifreye girelim. Küçük harflerle giriyoruz. Mobilde genelde ilk büyük oluyor ya. Ulan kapatıyorum. Kapatıyorum, yine kapanmıyor. Şuraya bak.
O yüzden çoğu arkadaş bunu ilk harfi büyük girdiği için şöyle sileriz. Rolin demo diyelim. Şöyle ilkteki harfi de silelim. Uygula dedik mi zaten indikatör bakın buraya geldi. Sadece dediğim gibi arkadaşlar bunda pazartesi gününe yani bugüne endekslediğim için yani ayın 6'sından sonra sinyal üretmiyor. Bendeki şu an normal indikatörde mesela atıyorum şuralarda sinyal var. Bu indikatörde sadece yeni sinyaller yok ama eskilerinin hepsi birebir zaten aynı. Yani üstteki indikatör de açayım. Yani hepsi birebir aynı. Testinizi vesaire o şekilde yapabilirsiniz. Alarm olarak da zaten ciddi derecede zengin bir indikatör. Yani bir indikatörde zaten bu kadar alarm. Hadi şu long ve short girişleri 3 tane girişi aynı. Hani 3 alarmı çıkart. Yine en az 7-8 tane kondisyonu var. İşte kademe için ayrı, carçurt vesaire vesaire. Bu arada sizlere şunu söylemek istiyorum. Mesela benim size vermiş olduğum indikatörde şurada bakın bir sarı ünlem işareti var. Bu ünlem işareti bu indikatörün yeniden repaint yapma durumunun olabileceği konusunda bizlere yapabilir diyor. Bunun sebebi şu: indikatör bileşeniyle her zaman alakalı olmuyor arkadaşlar. Yani sadece bizim indikatör değil, başka bir yerde bir indikatör kullanırsanız da aklınızda bulunsun. Bu sarı işareti gördüğünüzde kullandığınız indikatör repaint yapabilir anlamına geliyor. Bunun sebebi şu: ben başta şifreli bir giriş koyduğum için ondan dolayı böyle bir problem veriyor. Ana indikatörümüzde yine bakın alarm kurmaya çalıştığımda herhangi bir şekilde böyle bir repaint uyarısı almıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bunu da ben tamamen tarihe endeksledim. Ayrıca şifre kondisyonlaması yaptığım için bu indikatörde de böyle bir durum var. Bilginiz olsun diyorum. Yayınımızı çok fazla uzatmayalım. Bugün dediğim gibi kandil, herkesin tekrardan da kandilini kutluyorum. Daha sonradan bu videoyu izleyecek arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize. Çıkmadan önce de yayını beğenebilirsiniz. Daha sonra da diğer arkadaşlarımız için belki faydalı bir onlar için de faydalı bir yayın ya da video olmuş olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.